Bugün Bafra'ya bağlı Koşu Köyü'nde bir aronya bahçesindeyiz efendim. Elimde de görüyorsunuz aronyalar yavaş yavaş olgunluk seviyesine geliyor. Şimdi bu özel arazinin başındaki isim Mücahit Bey var yanımda. Genç girişimci olarak öncelikle tebrik ederim ve böyle bir ürünü ekmeye nasıl karar verdi? Önce bunun hikayesini dinleyelim, sonra aronya hakkında bilgiler alacağız.
Ben Aronya'yı iki bin on dokuzda internette gördüm, araştırdım. Araştırmalarım sonucunda iki bin yirmi ikide Aralık ayında fidanımı, e, sipariş ettim, sertifikalı ürünlerimizi. Arazimize bunu ektik. Bu sene ilk hasadımız.
Şimdi üç yılda ilk hasada ulaştınız değil mi?
Evet, üç yaşında, üç yaşında ilk hasadımızı yapıyoruz.
Peki
Fidemizi ü-, bekliyoruz yani. İlk sipariş verdiğimizde bir yaşına yakın fidemizi sipariş vermiştik. Şu an üç yaşını doldurdu. İlk hasadımızı yapıyoruz.
fidenin cinsini de öğrenebilir miyiz?
Fidemizin cinsi Viking cinsi.
Hı hı. Araştırmaların sonucunda bu türe karar verdiniz.
Evet, bu, bu türün daha faydalı, antioksidanın yüksek olduğunu öğrendik. Viking cinsini ekmeye karar verdik o şekilde.
Şimdi biraz da araziden bahsedebilir miyiz? beş dönüm bir arazideyiz şu anda.
beş dönüm araziye ben bin iki yüz fidan ektim. Yani dönümüne iki yüz kırk fidan düşüyor, o şekilde ektim. Yani meyvemiz olgunlaştığında, yedi sekiz yaşına geldiğinde dönüme bir, bir buçuk ton ürün veriyor.
Bu sene ilk hasadını yapıyorsunuz tabii ki. Yeni yeni satışa başlayacaksınız.
Evet.
Şu an fiyatlar nedir bu konuda? Bir kilogram fiyatı nedir mesela bu aronyanın?
Fiyatlarımız şu an üç yüz dört yüz T L arasında. Biz iki yüz liradan vermeyi düşünüyoruz. Hem milletimiz öğrensin, hem yesin, faydalansın. Çünkü vitamin olarak değerleri yüksek bir meyvemiz. O yüzden herkes ulaşsın diye.
Şimdi ben de tam onu sormak istiyorum. Aronyayı insanlar niçin tüketmeli? Hiç duymayanlar, ilk defa bizden duyacak insanlar neden tüketmeli bu ürünü? Biraz ondan anlatır mısınız?
Demin de dediğim gibi antioksidanı yüksek bir meyvemiz. Vitaminleri de aynı şekilde. Bunun diğer adı da süper meyve olarak geçiyor. Ee, araştırdığımda Amerika'da bunu soğuk algınlığı için ilaç olarak kullanıyorlarmış. Kolesterol, kandaki şekeri, kan basıncını, kalp krizini, en önemlisi kansere faydası çok. Kanserle olan mücadelesi çok fazla antioksidanın. Ee, bu şekilde araştırdık, ektik.
Aslında yurt dışında son yıllarda gerçekten süper meyve olarak da çok popüler olan bir meyve.
Evet.
Sayın izleyenler, görüyorsunuz elimde meyveyi de.
Ama Türkiye'de henüz yeni yeni pazara ulaşıyor. Siz bu konuda neler söyleyeceksiniz? Piyasa nasıl şu anda? Yani bir pazar ağı konusunda yeterince bilgiye ulaşabildiniz mi?
Şu an pazar alanında ben internet üzerinden, Instagram üzerinden satış yapmaya başladım. O yönde siparişleri alıyorum. Diğer yönde bunun kurusunu meyve suyu olarak sirkesini satışları var. Daha ilerlemiş bir şekilde. Biz de şu an yaş meyve ve hani e, meyve suyu olarak tüketim sağlıyoruz.
Aslında eğer e, büyük firmalar size ulaşacak olursa da bu beş dönüm araziyi toplu satışlarda yapabilir misiniz?
Tabii toplu olarak gönderim sağlayabiliriz. Hepsini toplayıp gönderimini yapabiliriz.
Peki, şimdi siz çok genç bir girişimcisiniz. Şimdi röportaj öncesinde de sayın izleyenler konuştuk. Mücahit Bey aynı zamanda şu anda bir kamu personeli ama burada da şu anda kendi köyünde ekim yapıyor, tarıma katkıda bulunuyor. Çok kıymetli bir şey bu. Tabii ki gençlerimizin bu yönde de bir etkileşim içinde olması. Hatta diyoruz ki gençlerimiz hep köye dönse. Peki buradan sizi izleyen gençlere neler söylersiniz?
Yani tarımı bırakmamalarını, topraklarından vazgeçmemelerini tavsiye ederim.
Şimdi sizin şu an beş dönüm bir arazi var. Peki diyelim ki gerçekten güzel verim aldınız, güzel sonuçlar aldınız buradan. Devam ettirmeyi, ilerletmeyi planlıyor musunuz aronyayı?
Tabii ki o şekilde olduğunda ben köyüme yerleşip köyde hayatımı, tarımla ilgili yani şeylerimi genişleterek o şekilde devam etmeyi düşünüyorum.